Yapı Kredi ile Geleceği Konuşalım podcast kanalına hoş geldiniz. Yaşamımıza yön veren konuları konuştuğumuz kanalımızda bir süre önce Türkiye'yi sarsan ve on binlerce insanımızın hayatına mal olan depremin toplumsal artçıları üzerine konuşacağız. Böylesi bir felaketten sonra geleceğimiz için öncelikli konuşmamız gereken konu başta çocuklar ve kadınlar olmak üzere insanlarımızın yaşadığı travma ve travma sonrası toplumsal bireysel etkiler olmalı. Biz de Geleceği Konuşalım kanalımızda bu yıkıcı etkiler üzerine sohbet edeceğiz. Konuyla ilgili bugünkü konuğumuz deprem bölgesinde de çalışmalar yapan İstanbul Bilgi Üniversitesi Travma ve Afet Çalışmaları Uygulamaları Ruh Sağlığı Programı öğretim üyesi, çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı Profesör Doktor Işık Karakaya. Işık Hocam, yayınımıza hoş geldiniz. Konumuz deprem. Türkiye şu anda belki tarihinin en büyük felaketlerinden birini yaşıyor ve bunun çok olası travmaları toplumun geniş bir kesiminde yaşanmaya devam ediyor. kırk günü geçtik. Siz de bölgedeydiniz. Ben de oradaydım ve dolayısıyla hani yerinde her şeyi siz de gördünüz, deneyimlediniz. Ancak bizim çok aslında toplum olarak genel olarak çok sorduğumuz bir soru çocuklarımız. Öncelikle oradaki izlenimlerinizi çocuklarla ilgili almak istiyorum. Orada çalıştığınızı biliyorum. Ayrıca sohbetimizin geri kalan bölümünde de biraz çemberin ikinci dalgası, yani İstanbul'da yaşayan çocuklar çünkü ve ülkenin diğer kesimlerinde ve deprem bölgesi, olası deprem felaketinin yaşanacağı illerdeki çocukların durumu da ve onlarla iletişim de önemli.
Hı hı.
Ancak öncelikli olarak ben sizin bölgedeki izlenimlerinizi alarak başlamak istiyorum.
Davetiniz için çok teşekkür ederim Cüneyt Bey öncelikle. Ben de tüm depremzedelere başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimi tekrar iletmek istiyorum. Çünkü aslında travmatik deneyimler hala devam ediyor bildiğiniz üzere. Ben hep travmayı ya da afetleri anlatırken şöyle söylemeyi tercih ediyorum. Aslında deprem bir an ama travmatik yaşantılar birçok andan oluşuyor. Farklı farklı bu anlarda hem yetişkinlerde hem çocuklarda başka yükler yaratarak etkisini devam ettiriyor ki işte sizin söylediğiniz gibi kırk gün geçti ama bölgede birçok zorlukla karşı karşıya kaldığını da gördük siz de ben de diye düşünüyorum oradaki yaşayan halkın.
Evet, evet.
Ben ne gözlemledim? Orada bir süre çalışma şansı buldum. Aslında hem yetişkinlerle hem çocuklarla kontak kurma şansımız oldu. Elbette ki hala bazı temel ihtiyaçlarla ilgili sıkıntılar olduğunu fark ettik. Evet, ülkemizin dört bir yanından pek çok yardım geliyor. Biz de gözlerimizle buna şahitlik ettik. Ancak sanıyorum yine bir organizasyon sıkıntısı nedeniyle, tabii çok büyük bir bölge, on dört milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. Dolayısıyla o organize olamama hali nedeniyle yardımların eşit olarak dağıtılamadığına dair söylemlerle bolca karşılaştık. Hatta bunu çocuklardan dahi duyduğumu size söyleyebilirim.
Evet.
Dolayısıyla hala bazı fiziksel ihtiyaçlarıyla ilgili kaygıları olduğunu çok fazla gördük. Tabii ben hekim kimliğimle de orada olduğum için en sık dile getirdikleri şeylerden birisi de kullandıkları ilaçlara ulaşamamakla ilgili endişelerdi. Biz elimizden geldiğince işte Türk Tabipler Birliği'nin kurduğu eczaneler aracılığıyla onlara bu ihtiyaçlarında yardımcı olmaya çalıştık ekip olarak. Ama tabii bu küçük bir çabaydı. Bunun tabii sürekliliği ve düzenli olarak sağlanması gerekiyor. Bize tabii başvuran kişilerin birçoğu daha çok ruhsal ihtiyaçları olan kişilerdi ama onun dışında işte diyabet gibi, şeker hastalığı gibi ya da hipertansiyon gibi ilaçlarına ulaşamayan insanlarla da karşılaştık. Dediğim gibi ben hekim kimliğimle baktığımda bir miktar böyle tıbbi ihtiyaçlar noktasında da sıkıntılar olduğunu söyleyebilirim. Tabii bize öncelikle daha böyle kronik sorunu olan aileler başvurdular. İşte daha öncesinde çocuklarının başka işte kaygı bozukluğu gibi, depresyon gibi, davranış sorunları gibi zorlukları olan çocuklarla karşılaştığımı size söyleyebilirim. Bu zaten çok beklendik bir şeydir. Çünkü herhangi bir stresör devreye girdiğinde genellikle var olan belirtilerde bir alevlenme bekleriz erken dönemde.
Evet.
Dolayısıyla da biz bu çocukların biraz müdahalesine dönük çalışmalar yapmaya çalıştık. Tabii genel olarak çocuklar ne durumda diye baktığımızda aslında hala balayı dönemindeler.
Evet.
Balayı döneminden kastım nedir? Bölgede pek çok insan var, pek çok yardım için bulunan insan var ve bu çocuklara çeşitli hediyeler veriliyor, işte çeşitli imkanlar sağlanıyor, çadır kentler, oyun grupları kuruluyor, sürekli oyuncaklar vesaireyle bu çocukların aslında gönlü alınmaya çalışılıyor ama elbette biliyoruz ki bu dönem bir süre sonra kaybolacak.
Geçecek.
Yani ister istemez çünkü hepimiz kendi döngülerimize döneceğiz. Bu da beklendik bir şey. Dolayısıyla hala o balayı döneminin etkisiyle var olan zorluklarının bir kısmını fark edemediklerini de ben düşünüyorum. Yani ne, ne söylemek istiyorum? Tabii ki bazen çadıra girmekte dahi zorlanan çocuklarla karşılaşıyoruz ama bir yandan da dışarı çıktıklarında işte onları kucaklayan yetişkinler, sürekli sevgi gösteren yetişkinler, hani bir yerine beş şeker vererek onların gönlünü almaya çalışan kişilerle karşı karşıya kalıyorlar. Bu nedenle de henüz tam anlamıyla travmatik stres belirtilerine dair geri bildirimlerin çok yoğun olmadığını söylemek isterim. Ama şunu da unutmamak lazım. Yani bilimsel veriler de bize bunu söylüyor. Zaten eğer çocukların temel ihtiyaçları, bu yetişkinler için de geçerli elbette, temel ihtiyaçları tam olarak karşılanabilirse, bu temel ihtiyaçlardan kastım nedir? İşte barınma, yiyecek, giyecek, rutinlere dönebilmek gibi temel ihtiyaçlardan bahsediyorum. O zaman zaten ruhsal belirti çıkartma olasılığı yüzde onlara kadar düşüyor.
Yani yüz çocuktan onunda biz bir ruhsal bozukluk görmeyi bekliyoruz. Erken dönemde herkeste görülen ruhsal belirtiler çocuklarda da çıkıyor. İşte korkular gibi, kötü rüyalar görmek gibi, işte yarın ne olacağına dair yoğun kaygılar duymak gibi. Dolayısıyla biz bundan sonraki süreçte aslında risk gruplarıyla biraz uğraşmak durumunda kalacağız gibi görünüyor.
Evet.
Yani bu benim bölgeden edindiğim izlenimlerden bir tanesi de buydu. Risk grupları nedir derseniz, örneğin enkazdan çıkan çocuklar ya da yakınlarını kaybeden çocuklar. Bu çocukları daha dikkatlice gözlemlemek gerekiyor ki benim birkaç tanesini değerlendirme şansım oldu. Diğer çocuklarla kıyasladığımızda gerçekten çok belirgin olarak travma sonrası stres bozukluğu belirtileri gösterdiklerini fark ettik. Diğer çocuklarsa, yani işte aileleriyle sağlıkla evlerinden çıkan, evleri kısmen hasar görmüş ama şimdi çadır kentlerde yaşayan çocuklar daha çok şu andaki yaşam zorluklarından bahsederken, işte siz de bölgede olduğunuz için fark etmişsinizdir.
Evet.
Örneğin hijyen problemi çok fazla.
Evet, evet.
İşte tuvaleti kullanmak, banyo yapmak, işte ne bileyim kendi eşyalarına ulaşmak gibi meseleleri daha çok gündeme getirdiklerini görürken, daha kayıpları olan ya da kendisi enkazdan çıkan çocukların daha yoğun kabuslar tarif ettiklerini, yeniden yaşantılama dediğimiz sanki olay yeniden oluyormuşçasına hissettiklerini tarif ettiklerini, yoğun huzursuzluk, korku, depresif semptomlarının olduğunu, belirtilerinin olduğunu da gördük. Tabii bu çocukları biraz diğerlerinden ayırt etmek gerektiğini ben düşünüyorum ki biz de hani kendi çalışma planımızda özellikle risk grubundaki çocukları ayırt edip onlarla çalışmanın daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Çünkü tekrar söylüyorum, çok büyük bir bölge. Bu bölgedeki her bir bireye bireysel olarak destek götürmek hiçbirimizin gücünün yeteceği bir şey değil.
Doğru, doğru.
O açıdan da elbette ki her bireye fiziksel ihtiyaçlar noktasında ulaşmamız gerekiyor ama daha ruhsal ihtiyaçlar noktasında da risk gruplarıyla çalışmanın daha doğru olduğunu ben kendi adıma orada da gözlemleme şansı buldum.
Şimdi sizin anlattıklarınızdan aslında o bölgedeki çocuklar ve ilk başta söylediğim gibi bölgede olmayıp da işte iletişim kanallarıyla bu, e, felaketi yaşayan, daha doğrusu içinde yaşayan, bundan haberdar olan çocuklar, yani bir üç gruba ayırmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Bir, gerçekten, e, yakınlarını kaybetmiş, enkaz altından çıkan çocuklar bence en şu anda travmatik ve riskli olan grup bu.
Evet. Evet.
İkincisi, emek harcamamız gereken bu.
En çok emek harcamamız gereken grup. Evet.
İkinci grup depremi yaşayan ama sağlıklı bir şekilde ailesiyle beraber çıkıp şu anda işte çadır kentlerde, konteyner kentlerde kalmaya çalışanlar.
Evet.
Üçüncü grupta biraz önce söylediğim gibi o bölgede olmayıp da iletişim kanalları itibariyle bu olaydan haberdar olan ve kısmi anksiyete yaşayan bazı İstanbul başta olmak üzere, ki bu büyüklerde de var, sadece çocuklarda değil ama konumuz çocuklar olduğu için onu söylüyorum.
Hı hı, hı hı. Evet. Tabii.
Ya bu üç grup içerisinde şimdi ilk gruptan başlarsak ne yapılmalı ve biraz bunu kısa, orta ve uzun vade olarak bakmak gerekiyor zannedersem.
Tabii.
Nasıl davranmalı? Yine aynı şey ikinci grup için de geçerli. Nasıl bir, e, yol haritası olmalı hocam?
Hı hı, hı hı. Evet. Şimdi birinci grupta tabii demin söylediğim gibi bunlar tabii yüksek risk grubundaki çocuklar olarak eline al-, alınıyor. Dolayısıyla mutlaka bireysel olarak bu çocuklara dokunulması gerektiğini ben düşünüyorum. Yani bir ruh sağlığı profesyoneli tarafından düzenli olarak takip edilmeleri, var olan belirtilerine dönük işte psikoterapötik yöntemlerin, gerekirse medikal tedavilerle desteklenmelerinin uygun olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir olağanüstü durumla karşılaştığımızda, hele de çocuksak bizim algılarımızda bazı bozulmalar ortaya çıkıyor. Nedir bu algılar dediğim şey? Aslında temel güven duygumuz sarsılıyor. Biz çocuklarımıza ne öğretiyoruz? Ben her zaman yanındayım, seni her zaman korurum, dünya güvenli bir yer, insanlar adildir, değil mi?
Evet.
Böyle temel, e, meseleleri öğretmeye çalışıyoruz. Ama deprem gibi bir şey olduğunda, hele de kayıplarınız olduysa, hele de, e, anneniz babanızın sizi koruyamadığını gördüyseniz, yani annenin babanın da anneden babadan daha güçlü bir varlığın ya da durumun olduğunu fark ettiğinde çocuklar şöyle düşünmeye başlıyor.
Hı hı.
Dünya hiç de adil bir yer değilmiş. Yandakilere hiçbir şey olmadı ama benim annem babama bir şey oldu ya da kardeşlerime bir şey oldu. Ben enkaz altında kaldım. Annem babam söyledikleri gibi beni koruyamadılar. Gelecekte hiç güzel şeyler olmayacak gibi aslında bir sürü bilişsel çarpıtmayla karşımıza geliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu çocukların yeniden temel güven duygularını kazanmaya dönük çalışmaların aslında temelde yapılması gerekiyor. Aksi takdirde tabii geleceğe dair bir yatırım yapmaları ve kendilerini geliştirmeleri de çok mümkün olamıyor ne yazık ki. Biz de bu noktada daha hani terapi dediğimiz şeyde aslında yeniden temel güven duygusunu kazanması ve yeniden hayatına bir yol haritası çizmesi noktasında onları desteklemeyi hedefliyoruz. Bu aslında her grup için aynı şeyi söyleyebiliriz ama özellikle risk grubunda bunu daha da fazla yapmak gerekiyor.
Evet.
İşte kaygı kontrollerini sağlamak, işte travma sonrası stres bozukluğu belirtilerini ortadan kaldırmaya dönük müdahalelerde bulunmak gerekiyor. Bu profesyonellerin yapacağı şey. Bir yandan da tabii bu çocukların aslında hepimizde olduğu gibi yeniden rutine dönmeleri için çaba harcamamız gerekiyor. Rutine dönmekten kastım ne? Daha iyi yaşam koşulları sağlamak. Tabii ki çadırda kalmak zor ama hani bir onun biraz daha gelişmiş, daha iyi koşulları nedir? Şimdilik hani bölgedeki evlerin hasar durumunu düşünürsek siz daha iyi değerlendirmişsinizdir onu diye düşünüyorum.
Evet.
Çok oturulabilecek ev yok anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Yok. Özellikle Antakya bölgesinde yok yani, onu açıkça söyleyebiliriz.
Hem Evet. Evet. Dolayısıyla bu çocukların belki hani konteyner gibi daha izole alanları olan, hani rahatlıkla kendi tuvaletlerini, banyolarını kullanabilecekleri, aileleriyle bir çatı altında kalacakları, sınırları olan bir yere ihtiyacı olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü evler bizim aslında koruyucu kalkanlarımızdır, değil mi? Hani, e, mahremiyetimizi de korur, birlikte olmamızı da sağlar, kendimizi güvende hissettiğimiz alanlardır.
Doğrudur.
Dolayısıyla hani çadırdan ziyade böyle bölgelere geçme, yani böyle bir yaşam alanlarına geçmelerin önemli olduğunu ben düşünüyorum. İkinci olarak da mutlaka ve mutlaka bu çocukların alışık olduğu günlük rutinlerine dönmeleri gerekiyor. Ve küçük çocuksanız bizim rutinimiz nedir? Okula gitmektir. En kısa zamanda yeniden eğitim sisteminin içine dönmeleri gerekiyor. Çünkü aslında okullar çok iyileştirici yerlerdir.
Evet.
Neden? Çünkü bize hani geleceğe dair birçok şey öğretirler ve umut aşılarlar. Yeni şeyler yapmak, yeni şeyler öğrenmek, yeni insanlarla tanışmak noktasında çok umut aşılayan yerlerdir.
Evet.
Elbette ki kayıplarının yerini tutmaz. E, kayıplar hep özlenir, hep arzu edilir, hep üzülünür şeylerdir ama yaşam bir yandan da onlar olmadan sürdürülmeyi de gerektiren bir şeydir. O nedenle de hızlıca eğitime dönmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu risk grubundaki çocukların psikoterapiler yanı sıra. Tabii afetler sosyal bağları da bozan şeylerdir. İşte komşunuz vardır, akrabanız vardır, onlar size destek olurlar. Ama afet olduğunda tabii işte her komşu başka bir yere gidiyor ya da akrabaların bir kısmı başka illere, şehirlere gidiyor. Dolayısıyla o sosyal destek ağları da ortadan kalkıyor. Eğer mümkünse bu çocukların mümkün olduğunca, tabii tekrar söylüyorum, mümkün olduğunca yeniden o sosyal destek sistemleriyle bir araya getirilmesi için de çaba harcamanın çok iyileştirici olacağını ben kendi adıma düşünüyorum. Risk grupları için bunları söyleyebilirim. İkinci grup aslında bunlar da afet bölgesinde olduğu için risk grubular ama birinci gruba, yani kayıpları olan ya da enkazda kalanlara göre bir miktar daha kolay kontrol edilebilir gruplar biz ruh sağlığı çalışanları için.
Evet.
Elbette ki onların içinde de yaşı küçük olanlar ya da başka ruhsal bozuklukları olan çocuklar yine daha yüksek risk taşıyanlar olarak tarif edilebilir. Ama diğerleri açısından biraz önce söylediğim gibi eğer aileleriyle birlikte uygun yaşam koşulları sağlanırsa, alışık oldukları düzene nispeten geçmeleri için destek olunabilirse, fiziksel ihtiyaçları karşılanırsa ve hızlıca eğitime dönmeleri sağlanırsa bu çocuklar da bir süre sonra beklendik travma sonrası belirtilerle baş etmeyi öğreneceklerdir.
Tabii aileler bazen, ben bireysel travmalarla da çalışıyorum. Şöyle şeyler söyledikleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Afet bölgelerinde de sıkça duyarız böyle şeyleri. E işte unutsun bunları. Yani böyle bir şey yaşanmamış gibi olsun diye size böyle bir talep gelirler.
Evet.
Ben hep ailelere şunu söylüyorum. Unutmak mümkün değil ama hatırlamamak mümkün. Ne söylemek istiyorum? Bu anı hep yaşamları boyunca onların zihinlerinde kalacak. Yani yaşlanıp ölene kadar onlar çocuklarına, torunlarına biliyor musun böyle bir şey olmuştu diye anlatacaklar. Ama hatırlamamak nasıl oluyor? Eğer onların hayatlarına yeni ve güzel katkılarda bulunabilirsek, işte bunu eğitimle, sosyal ilişkilerle ya da ailenin desteğiyle yeni ve güzel deneyimler katabilirsek bir süre sonra bu acı verici anılar zaten gücünü yitirmeye başlıyor. Zaten temelde de hedefimiz bu. Bunları hatırlayalım ama eskisi kadar canımızı acıtmasın.
Anlıyorum.
O nedenle de bizim bu çocuklar için aslında Maslow'un bir böyle hiyerarşisi vardır, ihtiyaçlar hiyerarşisi, herkes anlatır.
Evet, evet. İhtiyaçlar arası.
O temeldeki, en alttaki o temel ihtiyaçları karşıladığınızda yukarıdaki ihtiyaçlar zaten kendi kendine de tamamlanmaya başlıyor. Ve bu da bir ruhsal iyileşme anlamına da geliyor bizim adımıza. Dolayısıyla bu ikinci gruba da böyle bir müdahalenin ben çok yerinde olacağını düşünüyorum. Üçüncü grup dediğimiz, yani deprem bölgesinden uzakta olan ama risk taşıyan bölgelerde, aslında Türkiye'nin her yerine risk taşıyan grup olarak sayabiliriz ama İstanbul bölgesi çok tabii hani beklenen İstanbul depremi nedeniyle daha alevlenmiş durumda.
Evet, evet. Kesinlikle.
Tabii dolayısıyla çocuklar depremle ilgili bir sürü soru sormaya başladılar haklı olarak ya da depremle ilgili korkular geliştirmeye başladılar. Bu noktada da benim genellikle ailelere önerdiğim şey şu. Birincisi tabii çocuklar somut örnekler istiyorlar. Yani her şeyden önemlisi neden korktuklarını görmek istiyorlar. Yani bilmediğimiz şeyler bizde kaygı yaratıyor değil mi? Hani öcülerden korkuyorlar çünkü hiç, hiç öcü görmedik, hiç canavar görmedik.
Evet.
Dolayısıyla hayal ettiğimiz şey bizi daha fazla korkutuyor. Dolayısıyla eğer biz çocuğun yaşına ve gelişim düzeyine uygun olarak depremi anlatabilirsek ona, ha böyle bir şeymiş, deprem böyle bir şey, yani bir işte rüzgar gibi, yağmur gibi, doğal afetmiş diye zihninde öncelikle oturtmamız gerektiğini düşünüyorum. İkincisi de depremlerin neden öldürücü etkileri olduğunu ya da hani ölümcül etkileri olduğunu, yıkıcı etkileri olduğunu anlamasını sağlamak lazım. Orada da ben hani kendi çocuğuma da olsa şöyle derdim diye düşünüyorum. Birincisi tabii depremler aslında bir doğal afettir. Ancak tabii yanlış yapılanmalar, yani insan hatasından kaynaklanan nedenlerle ya da yanlış insan davranışları nedeniyle ölümlere yol açtığını anlatmak gerekiyor. Ben Antakya'da sadece bir tane vaka duydum ama ben Marmara depreminde de çalışmıştım. Orada mesela yanlış insan davranışları yüzünden çok ölümlerle karşılaşmıştık. Örneğin işte küçük bir sarsıntıda üst katlardan aşağıya atlamak gibi.
Dolayısıyla başka kazalar nedeniyle aslında hayatlarını kaybettiklerini gördük. Antakya'da da bir vaka duydum. Artçı sarsıntılardan birinde beşinci kattan aşağıya atlamış bir vatandaşımız ve hayatını kaybetmiş. Dolayısıyla biraz bunları anlatmak lazım ve çocuklara şöyle bir güven vermek gerektiğini de düşünüyorum. Tabii baktırmamız lazım.
Tabii.
Oturduğumuz ev sağlam mı, değil mi? Gittiği okul güvenli bir yer mi? Önce onlarla ilgili bilgi vermenin önemli olduğunu düşünüyorum. Yani afet, deprem neden olur? Depremin yıkıcı etkileri niçin ortaya çıkar? Yani insan hatasından kaynaklı olduğunu yaşına uygun bir şekilde anlatmak. Hatta çok küçük çocuklara işte oyuncakları üst üste dizerek uygun olmayan bir zeminde bıraktığınızda, salladığınızda paldır paldır döküldüğünü gösterebilirsiniz. Ama uygun bir zemine koyduğunuzda istediğiniz kadar sallayın. O legoların ya da ne, ne koyduysak üst üste çok da yıkılmadığını göstermek.
Evet.
Ha bak bizim evimiz de böyle, bu kadar güvenli. Yer kabuğu istediği kadar hareket etsin. Bizim binamız sağlam kalacak ve biz sağlıklı bir şekilde buradan çıkabileceğizi anlatmak gibi. Aynı şekilde okulu içinde gerekli önlemlerin alınıp alınmadığını, yaşadığı bölgenin güvenli olup olmadığından bahsetmenin onu rahatlatacağından ben kendi adıma eminim.
Hı.
Çünkü tekrar söylüyorum, çocuklar aslında bilmedikleri şeylerden korkarlar. Hatta yetişkinler de bana sorarsanız.
Evet, evet.
Eğer biz neyle karşılaşacağımızı ve neden olacağını bilirsek onun üzerinde kontrol sağlamamız çok daha kolay olabiliyor. Üçüncüsü de mutlaka ve mutlaka anne babaların çocuklarına şu telkinde bulunmalarının önemli olduğunu düşünüyorum. Anne ve baban olarak biz seni korumak için elimizden geleni yapacağız. Yüzde yüz koruruz demek zaten hiçbirimiz için mümkün değil. İşte işte olabiliriz, sokakta olabiliriz, çocuğumuz okulda olabilir. Ama seni hep güvenilir insanlarla birlikte olmanı sağlamaya çalışacağız. En kısa zamanda yanına gelmeye çalışacağız. Hatta işte eğer toplanma bölgeleri varsa oraları, işte bak eğer böyle bir şey olursa biz senin okulunun bahçesinden alacağız. Ya da annenle sen evdeysen işte şurada buluşacağız birlikte gibi mutlaka bilgiler vermek çok yerinde olacaktır. Bazı veliler bunu korkutucu buluyorlar.
Evet.
Ee, onun da farkındayım. Acaba çocuğumuza bunu söylersek endişelenir mi diye. Ben bunun aksini düşünüyorum. Her zaman en dürüst ve en açık şekilde bilgi vermenin çocuğu rahatlatacağını kendi adıma düşünüyorum.
Anlat.
Çünkü gerçekten hani bilmek ister. Yani böyle bir şey olduğunda babam bize nasıl ulaşacak? İşte siz mesela işteyseniz şimdi, çocuğunuz ve eşiniz evdeyse mutlaka eve bakacak babam, eğer orada yoksak işte X yerde olacağız ve biz tekrar bir araya geleceğizi bilmek ister.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu onu çok rahatlatacaktır. Hatta okullarda da bildiğim kadarıyla bu depremle ilgili bilgi aktarımlarında bu buluşmalarla ilgili fikir veriliyor. Örneğin İstanbul'da ben bir okul biliyorum.
Hatta bana bir, bunu bir öğrenci anlattı. Şöyle bir bilgilendirme yapmışlar. Demişler ki bir afet olursa bizim depolarımızda işte bin öğrenci diyeyim, kaç öğrenci hatırlayamadım şimdi. Bin öğrenciye yetecek, üç gün yetecek kadar gıda var. Hiç merak etmeyin. Üç gün boyunca biz bahçede kalabiliriz. Güvenli alanlarımız var ve üç günün içinde mutlaka ailelerinize ulaşacağız diye söylemişler ve öğretmenleriniz sizinle kalacak diye. O kadar özgürce anlattı ki bana. Yani hani biz şey diye düşünüyoruz böyle hani ay bu çocuğu çok korkutur, nasıl böyle bir şey söylediler diye. Oysa ki çok güvende hissetmiş kendini. Öğretmenim benimle kalacak ve aç kalmayacağım ve güvende olacağım diye.
Evet.
Dolayısıyla ben de hep velilere bunu örnek veriyorum. Diyorum ki lütfen bu bilgileri verin. Yani emin olduğunuz şeyleri, evimiz güvenli mi? Güvenli. Güvenli değilse taşınmayı planlıyoruz gibi bilgileri verdiğinizde çocuğunuz zaten rahatlayacaktır. İkincisi tabii çocuklar aslında korkularını çeşitli yollarla ve kaygılarını aktarmak isterler. Mesela deprem oyunları oynayabilirler ya da korkutucu oyunlar oynayabilirler. Bunlara da izin vermek lazım. Çünkü çocukların dili oyundur. Oyun aracılığıyla kendilerini aktarırlar. Bazı yine veliler bundan biraz endişe duyuyorlar. Yani acaba çok mu böyle agresyon içeren oyun oynuyor diye. İşte yıkılan binalar yapıyorlar, onları yeniden tamir ediyorlar. İşte insanlar, ambulanslar geliyor, gidiyor, insanlar yaralanıyor. Oysa ki bunun amacı şu, o yaşanan olumsuz deneyim üzerinde kontrol sağlamaya çalışıyorlar. Çünkü bir kontrol kaybı yaşıyoruz hepimiz, değil mi? Hiç beklemediğimiz, tamamen bizim kontrolümüzün dışına çıkan olaylarla karşı karşıyayız.
Evet.
Biz bunu hani düşünsel olarak yapabiliyoruz ama çocuklar bunu oyun aracılığıyla yapabiliyorlar. Dolayısıyla biraz oyun oynamalarını teşvik etmekte yarar var. Çok soru sorabilirler, tekrarlayan şekilde sorular sorabilirler. Burada da yine yetişkinlerin sabırlı davranması ve tekrar tekrar bu sorulara benzer şekilde yanıt vermesi gerekiyor. Üf, söylemiştim ya, ne var canım bunu da korkacak dediğimizde aslında onu ciddiye almadığımızı, dikkate almadığımızı düşünebilirler çocuklar. Dolayısıyla orada da sabırlı olmak, onlar bu bilgiyi içselleştirene kadar, hazmedene kadar cevaplamaya devam etmek gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet.
Ee, özellikle işte bizim bölgemizde, yani afet bölgesi dışında yaşayan çocuklar için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çocuklar için.
Evet.
Şimdi hocam, e, yayınımızın artık sonuna geliyoruz. E, vaktimiz kısıtlı.
Hı hı.
Ben hızlıca birkaç soruyu sorayım.
Buyurun.
Yanıtlarsanız sevinirim. Şimdi tamam, bunlar yaşandı. Çocuklar bizim geleceğimiz, ülkenin geleceği, bu ülkenin sahipleri. Şimdi tabii çok ciddi bir, bu deprem felaketi çok geniş bir coğrafyayı, söylediğiniz gibi on dört milyon nüfuslu bir coğrafyayı etkiledi. Uzun vadeyi merak ediyorum. Yani tamam, bu tedavileri yaptık.
Hı hı.
Olması gereken şeyleri de elimizden gel.
Evet.
Tamamıyla yapmamız mümkün olmayacaktır muhtemelen ama en azından belli bir yere kadar yapabildik.
Tabii. Elbette, elbette.
Bu bizi nasıl etkileyecek? Çok güzel bir cümle söylediniz. Yani unutmak mümkün değil ama hatırlamamak mümkün.
İleriki hayatlarında, kariyerlerinde, verecekleri kararlarda, çünkü şu anda tam karakterlerinin oturma zamanı, e, nasıl etkileri olacaktır?
Evet, evet.
Bunu merak ediyorum daha uzun vadeli olarak.
Evet, aslında çok önemli bir yere parmak bastınız Cüneyt Bey. Çok önemli bir şey diye düşünüyorum ben. Eğer sizin de vurguladığınız gibi bu mesele iyi ele alınabilirse, yani hani en temelden vurgu yapmaya çalışırsam, yeniden güven duyguları inşa edilebilirse bu çocuklar daha güçlenerek bu meseleden çıkabilirler.
Evet.
Onu söyleyebilirim size. Yani bu bireysel travmalar için de geçerlidir. Yani bir istismara uğrayan çocuk için de geçerlidir. Büyük bir afete uğrayan çocuk için de geçerli. Yani yeniden hani dünyaya güvenle bakan çocuklar yetiştirme derdimiz olması gerekiyor. Bunun için de tabii sosyal aktivitelerle güçlendirilen, özgüveni yüksek olan, belki mizah gücü güçlendirilmiş çocuklar yetiştirmek gibi bir derdimiz olması gerekiyor. Aynı zamanda bilgiyle, e, donatılan çocuklar yetiştirme gibi bir derdimiz olması gerekiyor.
Evet.
Ama biz bu çocuklara eğer bu imkanları sağlayamazsak ve hani rutinin içinde, hani şimdiki koşullar içinde yaşamaya devam ederlerse tabii daha kırılgan, daha stresörlerle zor baş eden, baş etme becerileri çok gelişmemiş genç yetişkinlerle karşı karşıya kalabiliriz. Orada da sizin dediğiniz gibi karar vermekte zorluk çeken, yeni şeyler yapmaya aslında çok da heveskar olmayan, çünkü yaşama dair umutları azalmış bir nesille de karşı karşıya kalabiliriz.
Evet.
O nedenle biz yetişkinlerin omuzlarında çok ağır yükler var. Bu çocukların gerçekten yeniden hani umut içeren, neşe içeren bir bakış açısına sahip olması için elimizden ne geliyorsa yapmamız gerektiğini ben düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Aslında konu çok derin, çok daha fazla konuşabiliriz ama vaktimiz sınırlı olduğu için burada kapatmak durumundayım.
Evet.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bölgedeki çalışmalarınız ve gözlemlerinizi aktardığınız için ve çalışmalarınız için de ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü çok önemli bir konu. Vefat eden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara da sabırlar diliyoruz hep beraber. Ama hep söylediğimiz gibi el birliğiyle hiç unutmadan, yani bence unutmama konusu bizim için de geçerli.
Hı hı.
Yani bizim toplumumuz eğer bu konuyu, oradaki travmaları unutursa, işte o bal-, söylediğiniz balayı dönemi çok daha kısa biterse biz gerçekten, e, o zaman çok sıkıntılı bir, e, nesille karşı karşıya kalabiliriz.
Evet. Evet.
Elimizden geldiği kadar rutinimiz dahilinde bir gözümüzü bölgede yaşamaya bence devam etmeliyiz.
Evet.
İnşallah da öyle olacaktır. Çok teşekkür ediyorum ben katıldığınız için yayınımıza.
Ben de çok teşekkür ederim davetiniz için. Herkese tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletmek isterim.
Sağ olun hocam.